فيولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
272. soru. Bir bayan olarak faullerim çok tüylü. Onları aldırmamda herhangi bir sakınca var mıdır? Yani bu favoriler gibi olan yerlerden bahsediyor. Cevap, normalde kadında bulunmaması gereken, şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir kaide var. Normalde kadında bulunmaması gereken veya bulunsa da var olduğu anlaşılmayacak şekilde olan tüyler anormal bir şekilde olacak olursa onları alabilir. Normalde bir kadında, bir hanımda bulunmaması gereken. Bir hanımın yanaklarında benim sakalım gibi sakal ne yapmaz? Çıkmaz. Olmaz öyle yani. Belki burada hafif bir tüy ne yapabilir? Çıkabilir ama dışarıdan belli ne olmaz? Olmaz. Yani çok hafif olur bak. Normalde kadında bulunmaması gereken veya bulunsa da var olduğu anlaşılmayacak şekilde olan tüyler anormal bir şekilde olacak olursa onları alabilir. Bir kadının efendim yanağında böyle sakal gibi çıkarsa onu ne yapabilir? Oradan alabilir. Çünkü kadının fıtratında böyle bir şey yoktur. Bunda bir sakınca yoktur. Çünkü bu olmaması gerekeni olması gerektiği hale sokmaktır. Bir hanımın yüzünde böyle hani böyle sakal varsa diyelim, hani anlayın diye böyle konuşuyorum. Bu olmaması gereken bir şeydir. Olmaması gereken bir şeydir. Fıtratın dışında, normalin dışında, olağanın dışında bir şeydir. Onu olağan hale çevirmek nedir? Caizdir. Ama söz gelimi kaşları normalken, kaş işte de Allah Allah, bir kaşın şekli var değil mi? Kaş işte. Tamam. Bunu kalkar da kendince daha güzel görünmek adına inceltecek, orasını burasını elleyecek olursa bu caiz olmaz. Şimdi bir hanımın da burasındaki tüyler yani normal şekilde ise onu ellemesi caiz olmaz. Ama normalin dışındaysa bir hanımda normalde olmayacak şekilde ise erkek gibiyse sanki o zaman onları temizleyebilir.